Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. TUPRS hissemizi sizlerle tekrardan beraberiz. İlk 5 saniyelik yasalarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoya başlıyorum. Özet olarak geçmek gerekirse bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi Tüpraş'ı incelemeye başlarsak eğer önemli direnç seviyelerimiz nelermiş bir onlara bakalım. Yani önemli destek seviyelerimiz nerelermiş onlara bir bakalım arkadaşlar. Ben şurada Tüpraş'ta ne görüyorum arkadaşlar? HMAV indikatörümüz kırmızı sinyalimizi yakmış. Ve öncesinde gelen zaten sat baskısı var. MACD'de neler oluyor neler bitiyor onlara bakalım. MACD'de şurada HMAV indikatörünün de yeşillenmesiyle beraber kısa vade hani çok hafiften yukarı çıkan bir 146'lara mı çıkmış? Galiba 145 ve 146'lara çıkan bir TUPRS görüyoruz. Ondan sonra arkadaşlar tekrar salmış. Çünkü sat baskısının ben daha fazla baskıcı olduğunu düşünüyorum. Bir nebze daha aşağılara gelebilir. Bunun ne zaman yukarı çıkacağını düşünürsek eğer gene şu tarz bir senaryo yaratması lazım arkadaşlar. En azından HMAV indikatörünün yeşillenmesi ve sarı ve mavi çizginin bu şekilde kesişip mavinin kendini yukarı atması ve MACD'nin mumlarının da kırmızıdan koyu yeşille beraber başlangıç yapması gerekir arkadaşlar. Şimdilik senaryo hala pazartesi durumuna göre kötü diyebilirim. Ama bu gün içerisinde tekrar yeşillenebilir. Çünkü daha önce bunları yapmış arkadaşlar. 5 Eylül'e bakıyoruz. 5 Eylül'den 6 Eylül'e geçerken neler yapmış görüyoruz arkadaşlar. Şimdi yani saatlik olarak bir saatlik olarak incelediğimden dolayı bu şekilde hareketler yapabilir. Dikkat edin derim. Yani birinci sinyal, ikinci sinyal ve üçüncü sinyalimiz bizim için olumsuz şekilde göstermiş. Dikkat edin derim. Türkiye Petrolleri önemli destek seviyesini gösterirsek değer arkadaşlar. Şurada 143 seviyesi altına inmezse biraz daha kendini toparlama ihtimali var. Ve en kötü ihtimalle 140.9 seviyesinin aşağısına inmezse tekrardan buralardan desteklenip yukarı yönlü hareketlenebilir diyorum ben. O ihtimalde var arkadaşlar. En azından MACD seviyelerini de takip ederek işlem yapmayı unutmayın derim. Şimdi Tüpraş'ta saatlik olarak aynen durum olumsuz. Satış baskısı hala devam ediyor. Teknik indikatörler de bu şekilde yanıtlamış arkadaşlar. Al 18, sat 0 ve diğerleri de gayet iyi pozisyonda. Şimdilik ben grafiği şöyle biraz daha yukarılara taşıyayım ve videomun sonuna geçelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın, iyi günler.